Türkiye Emekli Subaylar Derneği'nin kırk birinci kuruluş yıldönümü nedeniyle Anıt Park'ta tören gerçekleştirildi. Türkiye Emekli Subaylar Derneği Bolu Şube Başkanı Emekli Piyade Kıdemli Binbaşı Kıbrıs Gazisi Ahmet Şerafettin Yamaner tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başlayan tören saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Törene Bolu Milletvekili İsmail Akgül, Belediye Başkan Yardımcısı Süleyman Can, Garnizon Komutan Vekili Tank Komando Kıdemli Albay Cavit Nartop, Emekli Astsubaylar Derneği üyeleri, Muharip Gaziler Derneği, sivil toplum örgütleri ve vatandaşlar katıldı.
Cumhuriyetin kazanımlarına, ulusal bütünlüğümüze ve egemenliğimize, laik, demokratik ve sosyal hukuk devleti ilkelerine, Atatürk ilke ve devrimlerine, Atatürk'ün düşünce sistemine ve manevi şahsiyetine yapılacak her türlü saldırı ve ihlallere karşı kamuoyunu doğru yönlendirmek için yasal her türlü reaksiyonu göstermeyi milli bir görev addetmek ve bu kapsamda gerekli çalışmaları, faaliyetleri en etkin şekilde göstermektir. Vatan, ulus ve bayrak sevgisini yüceltmek, üyelerinin yasalardan doğan hak ve menfaatlerini gözetmek ve geliştirmek, sosyal ve kültürel ihtiyaçlarını karşılamak, zor durumda olanlara yardım etmek görevimizdir. Bolu'da biz emekli subaylar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sesi ve kulağı durumundayız.